İlginç olay Serdivan ilçesi İstiklal Mahallesi Belediye Caddesi üzerinde bulunan bir tekel bayisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre polis ekipleri yasak olmasına rağmen alkol satışı yaptıkları ihbarı üzerine tekel bayisine doğru harekete geçti. Sokağa çıkma kısıtlaması ve yasak olmasına rağmen alkol satışı yapan tekel bayisi içerisinde bulunan şahıslar ile birlikte dükkan sahibi polis ekiplerini görünce kapıları kilitledi. Ekipler yaklaşık iki saat boyunca içeride kendilerini kilitleyen kişileri ikna etmeye çalıştı. İçeride olduğunuzu biliyoruz, kapıyı açın uyarılarına rağmen dükkanın kapısı bir türlü açılmadı.
Aç. İçeride olduğunuzu biliyoruz. Aç kapıyı. İçeridekiler kapıyı açın. Ses geliyor içeriden. Kapıyı açın. Burada şey de yazıyor ya. Şey yapmış. Sen söyle, branda gibi bir şey yapmış o buraya.
İlerleyen saatlerde savcılıktan gelen arama kararı ile birlikte bölgeye itfaiye ekipleri de sevk edildi. Bölgeye gelen itfaiye ekiplerince kapının kilidi kırıldı. Polis ekipleri tekel bayine girerek içeriye kendilerini kilitleyen biri kadın olmak üzere toplam sekiz kişi ifadeleri alınmak üzere Serdivan Polis Merkezi'ne götürüldü.
Abi yüksel elini.
Şenol abi, şunları alırız.
Ya gel böyle gel. Gel götür. Gel gel gel. Gel. Tamam tamam arabaya geç gel gel. Hangi arabada yer var? Tamam dört kişi var. Hangi arabada yer var?
Şunların açık olsun da ihtiyaç halinde aktarma yapacağız.
Mustafa. Bu arkadaş da buraya geliyor. Var mı burada? Musa. Bir kişi geliyor. Orada mı?